B V M altın kolye, bir de şuradan kesik sakal geliyor.
Vallahi söylemeyeyim, bozulurlar.
E, gömlek getiren, hediye getiren, şapka getiren, efendime söyleyeyim şeker getiren insan anlardık. Almancılar geldi mi biz de üşüşürdük etraflarına. Aman Almancılar bize ne getirdi, ne getirmedi diye. Biz de sevinirdik hemen Almancılar gelmiş diye.
Bir boşluk var aslında. Ben Almancılar deyince bir boşluk geliyor aklıma.
Kazanıyorlar parayı Almanya'da. Geliyorlar burada yiyorlar Mercedesleriyle gelip.
Almanya'ya gidiyor, çalışıyor, parasını biriktiriyor, getiriyor buraya. Ev hali, artistik havalı havalı hareketler var. Başka ne diyeceğim?
Almancı, Almancı zengindir yani.
Bir tane radyo buradaydı. Şapka böyle fötr şapka, yanında tüy vardı. <laughs> Yani öyle hatırlıyoruz daha çok.
Çile çekmiş. Yani ne bileyim, gurbetçi insan. Şapkalı, radyolu, şapkasında tüy olan.
Yani zenginler daha çok. Gelip Türkiye'ye oy kullanıyorlar falan. Vatandaşlıkları var. Burası bir de cennet diyorlar. <laughs> Bu kadar. Öyle.
Belki Türkiye için değişik olan yaşam tarzı, Türkiye'deki yaşam tarzı arasında kalan insanlar.
Çalışan, üreten insan, çalışan insan, gurbeti özlem. Bunlar.